Hilmi Kavunaki tam kırk yedi yıldır matbaacılıkla uğraşıyor. Öyle ki tarihe meydan okuyan bu mürettiphane ile birlikte ilçenin ilk gazetelerinden olan Beşkaza gazetesi de onun ellerinden geçti.
Bir dönemin emek dolu mesleği mürettiplik, dijitalleşen dünyaya yenik düştü. Fethiye'de, bin dokuz yüz altmış iki yılında yayımlanmaya başlayan Beşkaza Gazetesi'nin eski mürettip ustası Hilmi Kavunaki, dokuz yaşında başladığı matbaacılık serüvenini ve kırk yedi yıllık meslek hayatını anlattı.
İlkokul bittikten sonra Emek Matbaası Sadi Çoçoron, rahmetli Sadi Çoçoron'un yanına girdik. Orada Beşkaza Gazetesi'nde çıkarıyorduk. Bir fiil on sekiz yaşına kadar Beşkaza Gazetesi'nin mürettibiydim. Müre, mürettip e, özelliği kabalet kasaları vardır. Kasalarda yazı çeşitleri vardır. Şu anda e, günümüzün klavyesi olduğu gibi burada da e, mekanik bilgisayar gibi bir şey. on puntu yazıdan, sekiz puntu yazıdan yetmiş iki puntu yazıya kadar yazı çeşitleri vardır. Genelde on iki puntu, on puntu gazete çıkardık. Beşkaza Gazetesi'ni. Bir fil onun ustalığını da yaptım belirli bir süre. Mürettiphanede yazı çeşitlerimiz var. Yazı çeşitleri dizdikten sonra gördüğümüz kumpasla e, kadrat diye şeylerimiz var. sekize, on bir, altı, sekiz, on bir, on iki, yirmi dört, kırk sekize kadar boyutlarımız var. E, yazı çeşitlerimiz, o boyutları hazırlayıp gazetemizin şeylerini çıkartıyoruz. E, attığımız yazılarını çıkartıyoruz. Şu şekil çemberlerimiz vardır. Bu çemberin üstüne yazdığımız yazıları koyuyoruz. Kalıbı, e, gazetenin sayfalarını ayarlıyoruz bunda. Gördüğümüz yazı çeşitleriyle. Ondan sonra gazeteyi makineye monte ediyoruz ve baskıya geçiyoruz. Şimdi kasanın gözleri var. Karışık bir şekilde alfabe karışı. Mesela merhaba diyeceğiz. Büyük harfle M'yi aldıktan sonra şöyle tersten yazılır. Şu şekil merhaba, bu şekil merhaba olarak yazılır. Gördüğünüz gibi ya, e, gazeteyi de bu şekilde çıkartıyoruz. O anki verilen yazıyı cümleleri burada tamamlayarak belirli kadrat üzerinde sayfa haline getiriyoruz. Şu anda e, bilgisayarda bir tuşla işi bitiriyorsun ama bunda tek tek şu şekil gözleri ezbere bildiğim için o yaştan bu yaşa e, bu şekilde dağıtımı yapıyorsun. Tekrar her sabah gazete, baş, o zaman Beşkaza Gazetesi her gün çıkıyordu. Her zaman e, her sabahleyin başlıyoruz, akşama kadar baskıyı bitiriyoruz. Ya biz gazetede aşağı yukarı yedi sekiz kişi çalışıyorduk.
Akşama kadar sürüyordu. Çünkü dört sayfa çıkarıyorduk. Bayağı uğraştırıyordu. Hemen hemen yok. Bir burada var. İki, belki bir iki yerde de var da genelde hep satıldı bunlar. Artık hurdaya dönüyor. Belirli şeyden sonra hurdaya satıyor. Kurşun çelik karışımı olduğu için satışa geçiyoruz. Ee, satıyorlar yani genelde hurda halinde satıyorlar artık. Günümüzde kullanılmıyor. Şu anda artık dijital ortama geçince artık o işlerle uğraşılıyor. Basıldıktan sonra bu şekil elde tutulur. Şu şekil. Bütün gözleri ezbere bildiğim için.